Bundan sonra kapımın önünde kuş uçmayacak Koray, duydun mu?
Tabii Işıl Hanım. Tabii de yani kim gelebilir? Bir şey mi oldu? Bir sorun mu yaşadınız?
Şimdilik bana kalsın. Ama sen benim uyarımı dikkate al. Katımda, kapımda çalışan bile istemiyorum. Anladın mı? Temizlik de bana sorularak yapılsın bundan sonra.
Bizzat ilgileneceğim.
Tamam. Sana iyi geceler.
Size de Işıl Hanım.
Hoş geldin canım. Gelebilmene çok sevindim.
Ortalıkta fazla dolaşmadan hemen yukarı çıkalım mı? Garaj kapısından gelecektim ama kamyon vardı, mal indiriyordu, giremedim.
Olur. Sen asansörle çık, ben merdivenle çıkacağım.
Hmm. Yaşlılık iması devam yani.
Ben o konuda tükürdüğümü çoktan yaladım. Bütün gün aklım sende kaldı. Ne oldu? Evde bir kriz yaşandı mı?
Yok canım, söylediğim gibi. Nilay'ın öyle bir cesareti yok.
İyi. Ağzı sıkı demek ki, sevindim.
<laughs> Sen bunlara kafa yorma.
Sen gelmeden önce ben de Koray'ı haşladım. Bundan sonra kimse kapımın önünden bile geçemez. Ben böyle diken üstünde yaşamaya alışık değilim Abdullah.
Koray'a söylemen gerekmezdi.
Neden?
Çünkü artık burada yaşamayacaksın.
Nasıl yani?
Işıl, burada bize huzur yok. Büyük bir ev baktırıyorum. Orada rahatça görüşürüz. Sen, ben, ileride kızım. Birlikte yaşayacağız.
Sen, sen ciddi misin?
Ben başından beri ne kadar ciddi olduğumu anlatamıyor muyum sana?
Ama ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Kalacak mısın bu gece?
Gitmem lazım biliyorsun. İleride bütün geceler, bütün güneşli sabahlar bizim olacak. Hatta birlikte olduğumuz için güneşli olmayan sabahlar da bizim olacak.
Canım benim.
Okudum, dualar ettim.
Allah kabul etsin.
Amin. Sen ne yaptın? Öyle Nilay'a kızdın, çektin gittin, tatlını da yemedin.
Biraz dolandım, döndüm, geldim işte.
Nursema'dan haber var mı?
Okudun, üfledin, yumuşadın değil mi?
Ne yapayım? Anneyim ben, içim parçalanıyor. Bak kaç gün sonra bayram. Bizim soframıza bak. Biz bayramları böyle mi karşılardık? Evin içinde öyle çocukların sesi çınlardı. Kıyafetlerini akşamdan başuçlarına koyardım. Sen sabah oğlanlarla namaza. Şimdi ne oğlan kaldı ne kız kaldı. Dağıldık gittik.
Artık herkes kendi hayatını yaşıyor Pembe Hanım. Sen de geçmişe takılı kalıp dertlenme. Önüne bak.
Benim önümde bir tek sen kaldın. Allah seni yanımdan, yöremden ayırmasın. Ay. Ha? Ne oldu? Gördünüz mü Nursema'yı?
Gördük.
Ne durumda?
Ben gayet iyi.
Çocuk da yanında mı?
Yanında tabii anne, kocası ya.
Al işte. Sığıntı gibi öyle el alemin evinde.
Yeter Pembe Hanım, sürekli aynı konuları konuşmayalım.
Ee, o zaman size dedikodu vereyim. Kıvılcım Hanım'la Ömer amcamın erkek çocukları oluyor.
Evet ya.
Allah sağlıkla kucaklarına almayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Kim?
İşle ilgili.
Ee, anne, Mustafa'm ben bir yapıma bakayım.
E ben de geleyim.
Yok sen şimdi uyandırırsın. Ee, uyanık olursa haber vereceğim sana.
İyi bari.
Peki, nasıl geçiyor günün?
E nasıl geçsin işte, ev hali, gelen giden.
Ben bilmiyorum vallahi o ev halini. Ben malum, otel hali.
Telefonuma çok güzel evler geldi ama hepsine bakamadım. Biraz inceleyip sana göndereceğim. Hangisini istiyorsan tutarız.
Bir de ev açıyor kadına. Ah baba, ah.
Bugün seni göremeyecek miyim şimdi?
Bilmem ama sen her an beni görebilecekmiş gibi yaşa.
Oldu paşam. Başka?
Tek arzum seninle mutlu yaşamak Işıl.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Anne.
Kapatmam lazım.
Aa, ne oluyor ya?
Şey babamı bakmaya geldim bir ihtiyacı var mı diye.
Ah Nilay, ah!
Hayırdır siz? Ana kız kapımı dinliyorsunuz.
Merak etme baba, annem bir şey duymadı.
Aa, sen bir şey mi duydun?
Ben de bir şey duymadım. Yeter artık üstüme gelip durmayın.
Var bunda bir haller ama dur bakalım çıkar kokusu.
Yüz verme şuna. Yangından beri şımarta şımarta tepemize çıkardınız. Ben buna haddini bildireceğim.
Tamam tamam sen dert etme, işinle gücünle ilgilen. Ben bunların hepsine yeterim, merak etme.
Tesis.
Hadi hadi tamam.
Öteki kadın olmak zorunda olduğum için seni çok iyi tanıyorum.
Boyu devrilsin. Aldatıyor karısını. Pislik.
Senin başına gelse ne yaparsın anne?
Geldi ya kızım. Soruya bak.
Bir daha gelse diyorum.
Mezarımı kazarsınız artık benim. Ay. Yok, baban akıllandı artık. Bir daha öyle şey olmaz. Aldı dersin o.
Annem, Sevtap abla geldi.
Aa.
Aa haberim yoktu geleceğinden.
Hadi durdur şunu da sonra seyrederiz.
Ne izliyordunuz?
Aman aldatmakla ilgili bir film. Evlerden Irak.
Aman aman Allah korusun.
Ay Zülkar, ben kimseye hık diyemem. Bu kadın bunu taşıyamaz. Ölür ve bal bana kalır.
O yüzden Nilay kurban olayım ağzını sıkı tut, tamam mı?
Allah'ım sabır ver bana ya. Of.
Allah'ım dizi gibi hayatlar yaşıyoruz.
Ay Sevtap, hoş geldin.
Ah, Pembe Hanım, hoş bulduk.
İyisiniz inşallah. Anneciğim, hoş geldin de bu halin. Türbeye mi gittin, camiye mi? Hanım hanımcık olmuşsun.
Yok ayol. Haluk'un annesiyle tanıştım da.
Aa, niyetiniz ciddi sizin.
Yani seviyeli bir arkadaşlık içindeyiz diyelim. <laughs> Ee, sizi sormalı, iyisiniz inşallah.
İyiyiz çok şükür.
Rabbime hamdü senalar olsun. Öyle Edi'yle bir de yan yanayız işte.
Maşallah maşallah. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin.
Ee anne? Haluk'un annesi nasıl bitip anlat biraz.
Ay, evlerden ırak.
Aa, rahatsız mı?
Hı, kafası biraz kırık. Yani hani yıllardır yapışmış çocuğuna bırakmıyor, böyle yapış yapış yaşıyorlar. Beter bir şey ya. Hiç yüzü de gülmüyor. Haluk niye evlenmediği belli oldu.
Kaç yaşında ki?
seksen üstüdür herhalde. Ben bir iki görmüştüm.
Ama iyi bir seksen. Öyle hemen gidici değil.
Aman kızım, Allah uzun ömür versin.
Tövbe estağfurullah.
Olsun, siz kendinizi sevdirirsiniz.
Ya da nefret ettirir. Bizimkinin arası yok değil mi?
Ay, yes.
Ay <laughs> pardon, ağzımdan kaçtı. Biz bizeyiz diye.
Biz bizeyken de öyle konuşmayız.
Evet, siz hep maşallah inşallah. A- ama o da bir konuşma tarzı.
Neyse anneciğim, iftar saati geliyor. Ben bir hazırlıklara bakayım.
Hı.